Başbakanımız Sayın Davutoğlu bu akşam canlı yayında konuştu. Cumhurbaşkanımız için söylemiyorum ancak başkanlık sistemine geçilmiş gibi başbakanlık mercinin gücünün zayıflatılmasına izin vermem. Ben bu ülkenin başbakanıyım ve temsil ettiğim makamın belli çevrelerce zayıflatılması girişimine asla izin vermem. Cumhurbaşkanımızın bana söylemesi gereken bir şeyi başkası söylerse ona izin vermem.
Ne demek istiyor yani? Ya anladım <laughs> benim. Ahmet Davutoğlu hocam başkanlık sistemine karşı, doğru, Helal olsun.
Evet.
İsabetli yapıyor. Başbakan benim. Kimse başbakan gibi bir görüntü vermesin diyor. Tayyip hocamı da üstü kapalı uyarıyor. Yani benim işim başbakanı, senin işine cumhurbaşkanlığı. Kimse kimseye müdahale etmesin.
Evet.
Güzel güzel memleketi idare edelim diyor. Başbakan dindar, aklı başında iyi bir insan. Ama Türk devleti tehdit altında. Başkanlık için tehdit altında ama o karşı gördüğüm kadarıyla helal olsun.
Evet.
Tayyip Hoca bastırmasın. Olmaz bu. Yani Amerikan modeli, Meksika modeli Türkiye'yi paramparça yapar. Ona yakışmıyor böyle bir üslup. Olmuyor. Bunu bıraksan Cumhurbaşkanı olarak bayağı şerefli, güzel bir görevde. Biz de saygı duyuyoruz, seviyoruz da, bütün millet koruyup kolluyor. Böyle devam etsin. Yani başbakanı hiç yerine koyan bir üslup sanki varmış gibi düşünülebilir bazı insanlar tarafından. Ya böyle konuşmaya devam ederse. Ya başka ya Tayyip Hoca'nın başbakan olduğunu düşünsek.
Evet.
Başbakan olduğunu. Ahmet Davutoğlu'nun da Cumhurbaşkanı olduğunu düşünsek. Desek ya bu sistem tıkandı.
Evet.
Bir başkanlık sistemine bu işi halledelim dese ne demektir? Tayyip Hoca hiçbir işe yaramıyor demektir.
Evet.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Bu anlam çıkar yani burada. Tıkandı burada, gitmiyor demek budur. Ya anlamı bu.
Evet.
Ya olmuyor böyle bir üslup.
Evet.
Üniter devletten başkanlık sistemine geçiş dünyada yok.
Yok.
Federasyonlardan başkanlık sistemine geçiş olmuş. Onlar da sürünüyorlar zaten. Bir felaket içindeler. Tayyip Hoca bu kararlılığından vazgeçsin. Yanlış yolda. Ama onun dışında tüyüne dokundurmayız tabii. Yani vatanın temiz bir evladı. Samimiyetine ben kefilim. İyi niyetine de kefilim. Ama bu tazik, dışarıdan gelen tazik Tayyip Hocam'ı etkilememesi lazım.